Hepinize selam arkadaşlar, ben Saretv kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sıfır yer çekiminin geleceği hakkında konuşacağız. Yani büyük, bayağı büyük spoilerlar var bu arada. O zaman ilk spoilerimize geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarı fotoğraf bırakıyorum. Orada güncelleme bitmesine son dört gün yazıyor. Ee, yani ilk başta şöyle başlayayım yani. Yani e, sıfır yer çekimi güncellemesi arkadaşlar. Aslında şey e, dört gün sonra geliyor arkadaşlar. E, tabii ki de arkadaşlar ben hangi takım olduğunu şimdi göreceksiniz. Zaten rengimden de anlarsınız artık yani. Şöyle arkadaşlar onun kıyafetleri bende yok ama alacağım. Buster Wolves. Wolves'tayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi e, diğer spoilerımıza geçelim. E, P K X'ten TikTok hesabını biliyorsunuzdur yani şey TikTok TikTok olanlar. TikTok P K X'te TikTok'ta şöyle bir video paylaşmış. Hemen ekranı koyuyorum, izleyin. Yani arkadaşlar öyle. Şimdi arkadaşlar bir diğer spoilerımıza geçelim. Arkadaşlar şurada gizli yer olduğunu biliyorsunuz. Şöyle. Bakın burada kupa var arkadaşlar. Renklerle kırmızı, mavi ve yeşil zaten fark ettiğiniz gibi. Ve şey kupası, sıfır yer çekimi kupası. Arkadaşlar hastanenin orada şimdi bize iki tane fark ettiğim e, spoiler var. Şimdi arkadaşlar Nimda'yı herkes biliyor zaten. Nimda'ya tıklıyorsunuz. Üç farklı ekip. Bu bana bir şey hatırlatıyor derken buradan üç grubu bahsediyor. Kırmızı, mavi ve yeşilden bahsediyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunu daha önce kimse fark etmemişti. Üç tane renk var değil mi? Yeşil, mavi ve kırmızı. Nimda'nın üzerindekiler yeşil. Demek ki o yeşil takımdan. Sky. Sky'ın, Sky'ın üzerindekiler ise mavi. Demek ki Sky arkadaşlar mavi takımda. Admin. Admin ise kırmızı giymiş. Demek ki o kırmızı da arkadaşlar. Yani benim teorilerim bunlardı.
Ee, yani başka onunla alakalı bir şey var mı bilmiyorum. Ben böyle spoilerlar bulabildim arkadaşlar. Yani güzel bir savaş olur diye umuyorum. Mavi takım <laughs> kazanır. Neyse arkadaşlar, her takım kazansın yani. Benim için fark etmiyor. Ben burada yani kaybetsem de bir şey e, değiştirmez benim için. Benim için yeterli olan eğlence yani. <laughs> Eğlenceli olsun yeter. Hadi o zaman görüşürüz.